Yapacağım ben? Ah, ne yapacağım?
Aydan. Aydan ne oluyor ya bu kadar? Ver bakayım sen şunu. Kimsenin görmemesi gereken bir şey yazmış değil mi? Ne yazmış? Sakladığın ne? Kimle ilgili? Ailenle mi ilgili? Ailenle ilgili değil mi? Aydan söylesene.
Sen söyleyeceksin mi?
He?
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Çakmağı ver.
Kaybetme.
Senin yüzünden bu haldeyiz. Adam bizim en mahremimize girdi.
Aydan!
Yok. Aydan falan yok artık. Aydan onun kölesi. Taktı bana kelepçeyi artık.
Thank you. Yine gelin, yine. Come back. Hey, hey, hey. Uh. Ay başım şişti be. Rulem rulem. Oh.
Hadi.
Kız siz ne yapıyorsunuz? Oradan giriyorsunuz, buradan çıkıyorsunuz. Gömü mü buldunuz? Anlamıyorum ki.
Hava aldık. Gel ben sana anlatacağım.
Ne havası kız?
Gel gel.
Bana bir şey olursa teknedeki adamı bul.
Ver ver. Aydan! Hadi buzlu su yaptım. Ayakları koyalım. Mahvolduk kız sabahtan beri.
Yok yok kapıyoruz.
Nasıl kapıyoruz?
Evet kapıyoruz. Sezen nerede?
Ee, yukarı çıktı sanki abla, uzandı herhalde.
Hadi ablam hadi sen çık.
Kız niye ziyan ettin? Bahçeye çiçeklere dökerdik bunu.
Abla ne oluyor ya?
Hadi canım hadi eve eve eve.
Hayatım deli gibi çalıştık sabahtan beri. Şöyle biz de bir keyif yapmayalım mı ya?
Hadi eve.
Ne oluyor kızım sana?
Yok bir şey. Yoruldum başım çatlıyor Fiko.
Tamam güzelim tamam. Toparlayalım hadi beraber çıkacağız.
Yok yok ben toparlarım. Siz çıkın.
Bana bak. İnsanın başına gelebilecek en iyi şey en iyi arkadaşının kocasının gemici olması. Bana gidiyoruz, kız kıza birlikte kalıyoruz. Bu saatte hayatta ben seni tek başına yollamak istemiyorum.
Tek başıma gideceğim. Tek başıma kalacağım. Hadi Fiko lütfen hadi.
Abla o zaman iyi geceler.
İyi geceler ablam.
Peki öyle olsun.
Seni gördüm. Telefona bir şeyler yazıp koydun. Ya bu ne ya? Herkes birilerine bir şey yazıp koyuyor.
Ben ne diyeceğim şimdi Sezen'e? O evde o tek başına kalamaz ki. Babasına yollayayım en iyisi. Bu sefer de diyecekler ki niye aldın, niye babasına geri bırakıyorsun? Ay Allah'ım delireceğim, kafayı yiyeceğim. Bir de sürekli izlenip duruyoruz. Sezen! Sezen!